Herkese selamlar dostlar. Yeni bir video ile tekrar sizinleyim. Bugün de videonun başlığında görmüş olduğunuz gibi konumuz özel taşlar. Yani ben Türkçe olarak özel taşlar diyorum ama gem olarak geçiyorlar. Her şeyden önce bu gemler neye benziyorlar? Zaten siz aşağı yukarı biliyorsunuzdur ama ben de üzerime aldım onlardan. Burada görmüş olduğunuz gibi oyunun içerisinde toplam 7 tane özel taş var. Yani gem var. Peki bu gemlerin isimleri nedir? Kendi not aldıklarımdan da söyleyebilirim. Buradan da gösterebilirim. Fark etmez. Emerald, Diamond, Ruby, Topaz, Sapphire, Amber ve Amethyst olarak 7 tane ayrı özel taş var dünyanızda bulabileceğiniz. Her şeyden önce bu taşları nasıl bulabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu taşları bulabilmeniz için benim de en çok sevdiğim iksirlerden birisi olan Sprinter Potion'ı tekrar burada da kullanabilirsin. Çünkü dünyanızdaki bütün değerli şeylerin hepsini gösteriyor teker teker. Şimdi kendim denemek istiyorum bunu. Bir tane içtim bundan. Şu arkadaşı da öldürelim. Bunu vursam daha mı iyi olur? <laughs> Hop, öl öl öl. Tam da video çekeceğim zaman da denk geldiler bu. <laughs> Birazcık daha aşağı inelim yavaş yavaş. Hatta direkt burada zaten görünüyor. Bunlar da peşimi bırakmıyorlar. Burayı kazalım birazcık. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane ruby var. Yani şuradaki kırmızı taştan var. Topluyorum bunları. Onunla aynı şekilde aşağı inmeye devam ettiğiniz sürece zaten etrafta bunun gibi binlercesi var yani. Özellikle üst kısımlarda, hatta burada da var birazcık. Üst kısımlarda ne kadar fazla olsa da genellikle underground, yani şu sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi 300 metrenin aşağısına daha fazla çıkıyorlar. Onun dışında dünyanızın genel birçok kısmında, yani fazla çıkmasa bile rastgele Gemstone Cave diye mağaralar çıkıyor. Yani mağara demeyelim bunları, zaten resminde göstereceğim size burada görmüş olduğunuz gibi. Bu mağaranın içinde daha fazla çeşit çeşit gem bulabiliyorsunuz. Evet, aynı zamanda da bu gemlerle yapabileceğiniz birçok craft şey var. Craft edebileceğiniz birçok parça var, malzeme var. Bunlardan en basit olanları şöyle sıralayayım size. Oyunun başlangıcı için staff ve robe yapabiliyorsunuz bunların çoğundan. Neredeyse hepsinden yapabiliyorsunuz zaten staffları. Bunlar nedir? Staff nedir? Değnek. Robe da cübbe oluyor. Eğer büyücü bir karakter falan yapmak istiyorsanız oyunun başında, eğer diyorsanız ki hiçbir şekilde ben kılıç kullanmayacağım, ne bileyim ok kullanmayacağım, yay kullanmayacağım. Bunlarla oyununuzun başını bir şekilde geçirebilirsiniz, güçlenebilirsiniz. Aynı şekilde onların da zaten craftını göstereceğim buradaki resimde görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki de bazıları bir tık daha güçlü. Oyunun başında eğer bulabilirseniz madenlerin daha Kaliteli olanları, çünkü bunların da kendilerine göre değer sıralamaları var. O şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunlarla yapabileceğiniz büyük gemler var. Ben direkt büyük gem diyorum başlangıç olarak. Büyük gemler 15 tane, bu görmüş olduğunuz gemlerden 15 tanesini birleştirerek yapılıyor. Onun dışında gemlock yapıyorsunuz. Gemlock sistemi de ne anlama geliyor? Mesela bir macera haritası yaptınız ve bir yerden bir yere geçmeniz gerekiyor. Onu kablo döşeyerek, bağlayarak, zaten belirli bir düzeni var onların da. Kablo düşerek, bağlayarak map'in bir kısmını bitirdikten sonra eğer sandıkta o büyük taşı bulursanız bu sayede orayı yerleştirerek kapıyı falan açabiliyorsunuz. Yani kısaca bu daha fazla macera haritası falan yapan insanlar için veya ne bileyim <laughs> eğer Superman'seniz, Batman'seniz kendi mağaranızın kapısını açmak için de kullanabilirsiniz bunları aynı şekilde. Sırada bunları nasıl çoğaltacağınızla alakalı, kendiniz büyüteceğinizle alakalı küçük bir bilgi de verebilirim size bununla alakalı. Yerin altında gem tree'ler var. Bunlar ne işe yarıyorlar? Her bir özel taşın kendine özel bir gem tree'si var. Yani gem ağacı var. Bunların da resimlerini görüyorsunuz şu anda. Bunları ekerek onlardan farmını yapabilirsiniz. Yer altında sadece büyüyor diyebiliyorum. Yer altında yapmanız lazım o yüzden. Bunları da yapmanız için aynı şekilde her gemden bir tane lazım ve onun da craftını burada gösteriyorum size. Evet, onun dışında yapabileceğiniz şeylerden diğerleri bu gemlerle. Bu gemlerin hepsiyle hard modda veya hard moddan önce de olması lazım. Pek emin değilim. Hard modda ve hard moddan önce bunlarla ışın kılıçları yapabiliyorsunuz. Daha güçlülerini yapabiliyorsunuz. Farklı farklı renklerini yapabiliyorsunuz. O ışın kılıçlarıyla da eğer normal saldırı gücü, yani kılıçla oynuyorsanız oyunun ilk safhalarında size birazcık ihtiyacınızı giderebilir, yani kısaca güzel olur. Onun dışında hooklar yapabiliyorsunuz. Yani hook dediğimiz şey şu tarafa takılan ve E tuşuna bastığınız zaman sizin oralara buralara tutunmanızı sağlayan, nasıl desem, yani ip gibi, halat gibi bir şey. Onları yapabiliyorsunuz. Oyunun başında yine ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Onun dışında taşlar yapabilirsiniz. Sadece görsel olarak olmalarına rağmen eğer sevenler varsa kullanabilirler, yapabilirler. Güzel olur yani. Ve onun dışında topazla, şurada olacak aynen, topazla sand gun yapabiliyorsunuz. O da basit silahlardan birisi. Hasar verip vermediğini bile emin değilim. Çünkü pek <laughs> kullanmadım, yani denemedim. Ama gene de istiyorsanız deneyebilirsiniz tabii ki de, büyük ihtimal kum <laughs> falan fırlatıyordur. Onun dışında bu taşlarla minecart, yani şurada görmüş olduğunuz gibi şu raylara bindiğiniz zaman ne deniliyor buna emin değilim ya. Her neyse işte minecart yapabiliyorsunuz. Bu bindiğiniz şeylerden farklı renklerini, farklı görselde olanlarını da yapabiliyorsunuz aynı şekilde.
Onun dışında bunları ben nasıl para olarak kendime döndürebilirim? Eğer bunları kendinize para olarak döndürmek istiyorsanız yapabileceğiniz en mantıklı şeyler var. Bunlar aynı zamanda süs ve onun dışında bloklarda kullanılıyor. Cam yapımında kullanılıyor. Renkli cam yapabilirsiniz. Renkli bloklar yapabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Peki ya satmakta nasıl kullanabilirsiniz bunu? Onun içinde bunlardan bir tane özel taş, 20 tane de sanırım cam parçası kullanarak veya cam duvar kullanarak onlardan bayağı bir parça cam yapabilirsiniz. O camları da yaklaşık 5 silver ediyordu galiba tanesi. O şekilde daha fazla para kazanmak için kullanabilirsiniz cam yaparak bunları. Bunlar hakkında şu anlık aklıma başka gelen pek bir şey yok. Tabii de son olarak yerin altında belirli bir biyom var. O biyomdaki yaratıkları öldürerek ve aynı şekilde sanırım sandıklardan da çıkıyordu. Geode isminde her renkte taşın rengini bulunduran başka bir tane taş var. Onu da fırlatarak bu taşların herhangi birisinden bulabiliyorsunuz. Hop, non beni buldu. Bunları gün ışığına çıkardığımız zaman donması gerekmiyor muydu? Beni kovalama. <laughs> Seni dövüşmek istemiyorum. Her neyse. Sanırım bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Başka da bir şey kalmadı aklımda söyleyecek. Sanırım başka bir şey kalmadı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevdiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videoyu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.